Genelde biz anestezistlerin vakanın başında gelip ya damardan ilaç vererek ya da solutarak hastayı uyuduktan sonra odadan çıkıp en sonunda da vaka sonunda gelip sizi uyandıran insanlar olduğumuz düşünülür. Yani vakayı gelip uyutuyoruz, ondan sonra çıkıyoruz zebeha kadar dance modunda her türlü işte uzanmışım kumsala geziyoruz, tozuyoruz, ondan sonra gelip hastayı uyandırıyoruz. Çünkü çok sık sorulur bize, hocam siz ameliyat boyunca hastanın başında oluyor musunuz ki? Şimdi efendim anestezi çok çok önemli bir branştır. Sonuçları çok acı olabilir. O yüzden birlikte çalıştığımız anestezi teknikeri arkadaşımızla birlikte mutlaka sizi takip edecek bir kişi anestezi boyunca başınızda durur efendim. Bundan emin olur. Sizinle cerrahı hiçbir zaman baş başa bırakmayız. Yani cerrahtan koruyor gibi değiliz. Yanlış anlamayın. Biz çok severiz cerrahları gerçekten. O ayrı konu. Anlatacağım onu sonra. Evet, şimdi belden uyuşmayla ilgili de çok ana hatlarıyla size anlatmak istiyorum. Bunda da olacak ameliyatın cinsine göre hastayı oturturuz ya da yan pozisyondayken beline uygun temizliği yaptıktan sonra ince bir iğneyle gireriz ve beyin omurilik sıvısının geldiği noktada e, ilacımızı vererek e, o e, ameliyat olacak bölgedeki e, sinir uçlarını bloke ederiz. Yani ağrıyı hissettirmez ve e, his duymaz hale getiririz. Ameliyat olduktan sonra belirli bir süre sonunda yavaş yavaş işte duyu ve ağrı geri gelmeye başlar. Ee, bazı işte bu spinal anestezi, epidural anestezi de kıldan ince bir e, kateterde yerleştirerek ameliyat sonrası saatlerinizi ağrısız geçirmenizi de sağlayabilir. Bir gün şimdi spinal anestezi yapacağım. Teyzeyi işte hazırladım, belini büktüm filan. Teyze dedim bak sakın hareket etme, elimde iğne var. Tam ben spinale gireceğim. Teyze başladı ağıt yapmaya. Hastaneye gelmişim ben, arkasında böyle. Teyze aman gözünü seveyim teyze. Neyse yaptık. Her şartta yaparız biz gerçekten. Bir gün spinalli bir hastanın başına geçtim, oturdum. İşte vaka devam ediyor. Döndü hasta dedi ki pardon doktorum ya dedi, damar yolumun kapağını kapatır mısınız? Ceryan yapıyor, çok üşüyorum. Yani düşündüm, şöyle kapattım. Hasta oh dedi ya, çok rahatladım, üşümüyorum. Anestezi e, polikliniğinde ya da işte iş yeri hekimliği yaparken Poliklinikte e, hastalarla bazı konularda anlaşmamız güç olduğunu anladım. Mesela en zor komutlardan biri hastaya sırt üstü yat demektir. Çünkü hastalar genelde sırtı üste gelecek şekilde yatarlar. Evet, yüzünüz tavana doğru şeklinde hastaya anlatmaya çalışıyorum. Yani yüzünüz tavana gelecek şekilde uzanın dersem doğru sonuç genelde alıyorum. Ee, veya uzanın geliyorum odaya girdiğinizde yerde uzanmış hastalarda gördük. Ya gerçekten böyle. Yani amacım hani hastaları asla, tabii ki biz onlarsız olmayız, onlar da bizsiz olmaz. Ee, ama bunları da anlatmak lazım. Başımıza gelen şeyler bunlar. Belki de hastayla iletişimi doğru kuramıyoruzdur. Bunu bilmemiz lazım. Bunun eğitimini almamız lazım. Olabilir yani, neden olmasın ki? Hastaya soluk al ver dedim. Hangi taraftan hocam? Sağdan mı soldan mı dedi. Allah Allah dedim yani. Sağdan merak ettiğim için sol elini kapattı, yaptı. E doğru. Haklı. Biliyorsunuz ameliyat olacak hastalardan biz anestezistler aç kalmalarını isteriz belirli bir süre. Bunu yaparkenki amacımız tabii ki sizin diri vücudunuzun devamlılığını sağlamak, formunuzu korumak ya da size işkence yapmak değildir. Eğer bilinciniz kapalıyken verdiğimiz anestezi sırasında yediklerinizi kusarsanız ve bu akciğerinize kaçarsa bunun çok kötü sonuçları olabilir. O yüzden bazı hastalar ya yiyeyim ne olacak ben doktora yemedim derim, e, nereden anlayacak ki filan diye yiyenleriniz oluyor. Hatta bayağı böyle bir kuzu çevirme yiyip gelen hastalarımız da oluyor. Ama bunun e, nereden anladığımızı siz yoğun bakımda gözlerinizi açınca e, acı bir şekilde anlayabilirsiniz. Yapmayın ya. Vallahi ya ne olacak yani, altı üstü işte bir altı saat filan yiyip içmeyeceksiniz. Yemeyin. Ya bu, bu arada tabii mesela bu komut da önemlidir. Hastaya işte aç mısınız dersin. Çok az yedim hocam, açım say, aç sayılırım diyen de oluyor. O yüzden ben hani oruç gibi aç diyorum. Hani hocam açım ama işte su içtim diyen oluyor. Bunu da önlemek, su bile içmemek için hani oruç gibi hiçbir şey yiyip içmeyeceksin demek belki de en doğrusu. Bir gün şimdi bir tane hastayı aldık, tam uyutacağız. Aç mısınız dedim. Sağ ol doktor hanım, şimdi bir şeyler yiyip geldim dedi. <laughs> Ey Allah'ım. Yani evet tabii ben dedim ya o kadar hazırlık yaptık, aşk olsun. İnsan aç gelir, şurada iki birlikte yerdik. Yani. Bir gün bir hasta geldi, işte e, aç mısınız dedim. E, hocam açım dedi. Bir tane elma yedim sadece. Oğlum dedim, Adem de bir elma yedi, başına neler geldi bak.
Verdiğimiz ilaçların ego süperego bariyerini kırarak bilinçaltındakileri ortaya döktüğü doğrudur. Ama bunlara hiç takılmayın. Uyanırken bağırış, çağırış, küfür, isyan, gözyaşı, itiraf. Her şey bize o kadar rutin geliyor ki inanın sizi duymuyoruz. Son derece rahat olun. Anestezistinizden daha iyi bir sırdaş yoktur. Nokta. Ne oldu sana, niye bozuksun? Hasta uyanırken bir sürü küfür mü etti? E ne olacak canım, bu ülkenin yarısı anestezi almadan küfür ediyor. Hmm, boş ver, hiçbir şey olmaz. Ameliyat olmadan önce hastalar ya da hasta yakınları çok sık sorarlar. Hocam anestezinin ya da bu ameliyatın asla riski yok değil mi diye. E bunları gördükten, duyduktan sonra size asla riski yok diyemeyeceğimizin herhalde farkına varmışsınızdır. E bu ülkede yaşamak da bir risk değil mi? Her günümüz gerçekten tesadüflerle dolu. Yürürken başına piyano düşüp ölenlerin ya da yolda yürürken değil denizdeyken araba çarpılan bir ülkede eğer hayatta kalabiliyorsak anesteziyi de alabiliriz bence. Anestezi önemlidir. Bizim farkımıza varın. Yani bizi doktor yerine bile koymuyorsunuz ya. Gerçekten. Ya o kadar emek veriyoruz, gece gündüz çalışıyoruz. Cerrahlarla da devamlı biz bunu mücadele. Bir anestezist atasözü der ki, yeşili sev, steriliteyi koru. Yani en azından ben şimdi söyledim. yüz yıl herkes birbirine söylese bence olabilir yani. Kesin bilgi yayalım. Yani demem o ki dostlar, anestezi doktoru halk arasında bilindiği gibi ameliyatta iki ilaç verip gidip ondan sonra uyandırmaya gelen doktor değildir. Ameliyat boyunca sizin kalbiniz, nefesiniz olur, ağrınızı dindirir, yoğun bakımda takibinizi yapar. Pandemide en ön safta çalışanlardır anestezi uzmanları. Öğle arası bile olmadan kapalı, anestezik gaz kokan ortamlarda, penceresiz, dış dünyadan bağımsız, dünyanın en riskli işlerinden birisini yapar anestezist. E sonra diyorlar nasıl huniyi taktın diye. Sizce nasıl takmış olabilirim bu huniyi? Nasıl anestezistleri yanlış tanıtıyorum ya? Yo. E böyleyiz biz, ne yapalım? Neyse o. Evet. Doktor hanım, beni komple değil de belimden uyutsanız. Belinden uyutsak. Hmm. Bu ameliyatın, anestezinin hiçbir riski yok değil mi hocam? Hiçbir risk olmasın lütfen. Ölmeyeceğimin garantisini vermelisiniz hocam, yoksa sizi dava ederim. Hocam beni yüzde yüz uyu-, uyandırabilirsiniz değil mi? Yüzde yüz olmasını istiyorum. Hocam siz şimdi doktor değilsiniz değil mi? Bizim kaynımın işte o oğlu da üç yılda anesteziyi bitirdi. Hı hı. Narkozcular tıp okuyor mu? Allah Allah.
Hocam bu belimden yaptığınız iğne felç yapıyormuş. Ben gördüm sabah programında. O yüzden ben istemiyorum. Ama uyutunca karaciğerimize bir tüp sokuyormuş. O, o tüpten dolayı da biz ölüyormuşuz. Onu da istemiyorum. Acaba diyorum siz bu bağırsak ameliyatımı o bölgeye uyuşturarak yapsanız nasıl olabilir? E yani yazık bize. Biz de hevesleniyoruz böyle. Açıyoruz televizyonu, yok mucize doktorlar, yok işte house'lar filan. Bütün doktorlar şıkır şıkır beş yıldızlı otel modunda hastanelerde dolaşıyorlar. E biz ne yapıyoruz? Giyiniyoruz, geliyoruz hemen üstümüze geri formalarımızı, pijamalarımızı geçiriyoruz. Bizim de şıklığımız işte bu formalar. Bu arada bu benim en sevdiğim Atatürk imzalı forma. E yani evet, hevesleniyoruz biz de, güzel güzel dolaşalım istiyoruz. Her an yeşil ninja kaplumbağa gibi dolaşmak kolay mı? Ay tövbe bismillah. Delirmiş ya bu kadın, bu anestezisti hiç gözüm tutmadı. E kendi sordu bana sigara içiyor musunuz diye. Yok ben sonra alayım dedim. Yine bir tuhaf bakmaya başladı. Üf, sanki biz enginlere sığmayıp taşan mendebur anestezist. E yani var böyleleri de. Ameliyat odasına girdiği andan itibaren personelden cerraha, teknisyenden ameliyathanede uçmayan kuşa kadar herkesle bir tartışma halindedir. Aslında kavgası kendiyle ve hayatladır. Yaşadığı yorucu hayata isyandadır. Devamlı cerrahlarla tartışır. Ben de doktorum, benim dediğim olacak. Ben saksı değilim, Erol Büyükburç'um ben havasında dolaşır ameliyat. Efendim? Acil ameliyat mı? E yapmayın abicim ya. Şurada bir YouTube videosu çekiyorum. İnsanlara gerçekleri açıklıyorum. Yüz kez araya girdiniz. Neymiş aciliyeti? Acil rinoplasti. Hmm. Anladım. Acilen hastanın burnunu güzelleştirmesi lazım. Çok haklısınız. Siz de anladınız ama benim ne demek istediğimi. Dua edin. Şu an çekimdeyim. Halkımın önündeyim. Neyse sevgili dostlar, birazdan geri döneceğim. Cerrah arkadaşımla küçük bir görüşme yapmam lazım. Görüşürüz. Yakup, abicim neymiş acaba hafta sonu rinoplasti? Ne demek ne işim var ya? YouTube videosu çekiyorum. Belki kariyerimi önlüyorsun sen. Evet. Te Allah.